Eğer sen bizim söylediklerimize cevap verirsen biz de senin dinine girer Müslüman oluruz demişler. Hoca aksakalını sıvazlayarak keyifli keyifli gülmüş. E artık size cevap vermek farz oldu demiş. Birinci papaz Nasreddin Hoca'ya bir adım daha yaklaşarak söyle bakalım dünyanın ortası neresidir? Hoca o gevrek gülüşünü artırarak ben de cidden bir soru soracağınızı zannetmiştim. Bunu bilmeyecek ne var? Benim kara kaçanın sağ ön ayağını bastığı yerdir. Papaz afallamış. Kem demiş kim demiş son bir gayret. Burası olduğu ne malum diyecek olmuş. Hoca adam daha lafını bitirmeden sözü ağzına tıkamış. İtimat etmiyorsan ölç de bak. İşte ben buradayım. Ben de kara kaçanım da seni bekliyoruz. Birinci papaz çaresiz geri adım atmış. İkinci papaz ilk papazın boynu bükük geri adım atması üzerine hemen meydana gelerek söyle bakalım hoca efendi gökte ne kadar yıldız vardır? Nasreddin Hoca yine gülmüş, eşeğinin sırtını sıvazlayarak benim kara kaçanın üzerinde ne kadar kıl varsa gökte de o kadar yıldız vardır demiş. Papaz nereden belli hoca saydın mı? İnanmazsan otur say. Hoca eşeğin kılları hiç sayılır mı? Ebe mübarek eşeğin kılları sayılmaz da gökteki yıldızların adedi sayılır mı? İkinci papaz da Nasreddin Hoca'nın son sözüyle savunmasını kaybedip boynunu bükerek geri çekilmiş. Üçüncüsü olan son papaz ortaya atılıp sakalını sıvazlayarak e buraya kadar iyi idare ettin hoca efendi. Bu soruya da cevap verebilirsen biz sözümüzden dönmeyiz. Senin dinine gireceğiz. Vermezsen de sen bizim dinimize gireceksin, kabul mü? Hoca Nasreddin duruşunu gülüşünü hiç değiştirmeden de hele sor şu güvendiğin soruyu. Peki söyle bakalım benim sakalımda kaç kıl var? Nasreddin Hoca hemen yanındaki kara kaçanın kuyruğunu kavrayarak şu bizim kara kaçanın kuyruğunda kaç kıl varsa senin sakalında da o kadar kıl var. Amma yaptın hoca, nereden belli? Eğer bana itimadın yoksa gel bir kıl senin sakalından, bir kıl da bizim eşeğin kuyruğundan koparalım. Denk gelmezse o zaman konuş. Üçüncü papaz da bu teklif karşısında gerilemek durumunda kalmış. Zaten papazların maksadı sorularına cevap almak değil, karşılarına diktikleri alimleri aciz bırakmakmış. Sonunda da kendi kazdıkları kuyuya kendileri düşmüşler ve verdikleri sözü yerine getirerek kelime-i şehadet getirip Müslüman olmuşlar. Hocanın ilim halkasına girerek onun mollalarından olup hocaya bağlanıp kalmışlar.